Selam, nabersiniz? True Crime dosyalarını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Ben Gadget. Umarım güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Biliyorsunuz her cumartesi ve salı yeni videolar aracılığıyla sizinle buluşuyorum. Aynı zamanda full time çalıştığım farklı bir işim var. Haliyle videoları üretirken herkes gibi bazı küçük hatalar yapabiliyorum. Bunlara takılmadan videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya geçmeden hemen önce videoma like atıp bana destek olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızın tamamını okuyorum ve elimden geldiği kadar da cevaplamaya çalışıyorum. Yani yorumlarınız benim için oldukça önemli. Daha fazla uzatmadan dosyayı açalım. Ben Gadget. İyi seyirler. Stewart Norris adındaki yaşlı adam arkadaşının arazisinde yaşıyordu. Bazı zihinsel engelleri olan Stewart günlük ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bir yardımcıya ihtiyaç duyuyordu. Goodwin iş aradığı yıllarda Norris'in yanında bir bakıcı olarak çalışmıştı. Goodwin 2009 yılında Norris'in bir hayat sigortası olduğunu öğrendiğinde sigortayı arayıp Bay Norris'in kızı olduğunu söyledi ve yıllarca ödenen sigortayı iptal ettirip 44 milyon dolardan fazla bir çek kesti. Parayı adını eklediği banka hesabına yatırdı ve parayı tamamen kendisi için harcadı. Yaşlı ve zihinsel engelli olan Bay Norris olay yaşandıktan bir yıl sonra hayata gözlerini yumdu. Normalde çocuklarına sigorta firmasından yüklü bir miktarda tazminat ödenmesi gerekiyordu ama Goodwin sigorta firmasını arayıp sigortayı iptal ettirdiği için yaşlı adamın çocuklarına para ödemesi yapılmamıştı. Goodwin bu olaydan sonra yaşlı erkekleri tuzağa düşürüp elde edebileceği maddi gücü fırsat bilerek bir sonraki kurbanını internette tuzağa düşürmeye çalıştı. O zamanlarda 44 yaşında olan Goodwin aylık ödemeler ile üye olunabilen arkadaşlık sitesine kendisine uygun adayı arayan 74 yaşında bir kadın olarak poz verdi. Paranın kokusunu alan Goodwin birçok arkadaşlık sitesine ilan verdi ve 72 ile 88 yaşları arasında finansal ihtiyaçlarını karşılayabilecek erkekleri aradığını söyledi. Bu yaptıkları sonuçsuz kalmıştı ve kimse Goodwin ile arkadaş olmak istememişti. Romantik oyunuyla kimseyi kandıramayan Goodwin bildiği yoldan ilerleyecekti ve yaşlı bakıcı olarak birkaç iş başvurusunda bulunacaktı. Mahkeme belgelerine göre yaptığı iş başvurularında eğitim seviyesi ve önceki iş deneyimleri hakkında yalan söylemişti ama bunlara rağmen kendisine bir iş bulmuştu.
Yalnız yaşayan yaşlılara hizmet vermek için bir şirket tarafından işe alındıktan sonra firma Goodwin'den gönüllü olarak yaşlılara maddi ve manevi olarak yardım etmesini söyledi. Goodwin ilk iş gününde aynı eyalette bulunan farklı bir yaşlı bakım evine para bağışı yapmıştı. Eylül 2010'da kocası Gerald ile birlikte yaşayan yaşlı Caroline Rudman'a günlük işlerinde yardımcı olmak ve ihtiyaçlarını gidermek için sonunda işe alınmıştı. Caroline 91 yaşındaydı ve akciğer kanserinden ölüyordu. 88 yaşındaki Gerald emekli bir harita yapımcısı, aynı zamanda bir bankacıydı. Arkadaşları ve ailesi onun yaptığı birikimler ve yatırımlara rağmen yaşadığı mütevazi hayatı nedeniyle cimri olarak adlandırıyordu. Caroline ve Gerald 1980'lerde evlenmişti. Her ikisi için de ikinci evlilikleriydi. Her birinin eyalet dışında yaşayan ancak kendilerini sık sık telefonla arayan yetişkin çocukları vardı. Goodwin, Gerald'ın maddi durumunu öğrendikten sonra hiç vakit kaybetmeden Gerald'dan para çalmaya başladı. Caroline ölüm döşeğinde yatarken mahkeme belgelerine göre Gerald'ın kredi kartlarından binlerce dolar değerinde video ve bilgisayar ekipmanı satın almak için kullanıldı. Caroline 29 Eylül 2010'da hayata gözlerini yummuştu. Goodwin, Caroline'in 2010'daki ölümünden önce Gerald'ın yatırım hesaplarına erişim sağlamak için telefonda eşi Caroline'i taklit etmişti. Artık Goodwin, Gerald'ın hesaplarına erişim sağlayabiliyordu ve kendisi adına birçok tasarruf hesabı açtırdı. Caroline 29 Eylül 2010'da hayata gözlerini yummuştu. Goodwin ona Gerald'ın yeni müşterek hesabına yaklaşık 44 bin dolar transfer etmişti. Caroline ortadan kalkınca Goodwin'in ilk hedefi artık Gerald'tı. Normalde Caroline'in ölümüyle kendisinin iş sözleşmesi bitmişti ama Goodwin Gerald'a ücretsiz olarak bakmaya devam edeceğini söylemişti. Sonraki 3 hafta boyunca isteyerek ya da Goodwin'in hilesi nedenleriyle neredeyse tüm mal varlığını Goodwin'e devretmişti. Gerald karımının ölümünün ertesi günü bir istifa senedi imzaladı ve bunu Goodwin'e verdi. Ayrıca ona bu istifa dilekçesini işleme alma yetkisi de vermişti. Gerald'ın bir şirketi vardı. Goodwin avukat tutarak kendisini Gerald'ın varisi yaptı ve artık Goodwin Gerald'ın hastalanması ya da ölmesi durumunda tüm mal varlığını yönetebilecekti. Ortak banka hesapları aracılığıyla artık 3000 dolarlık emekli maaşını Goodwin kendi hesabına geçiriyordu ve onun adına sahte çekler dağıtabiliyordu. Goodwin bir süre gerçek manada krallar gibi yaşadı. Çalışmamasına rağmen istediği her şeye ulaşabiliyordu ama bir şeylerin ters gittiğine dair ilk işaret Gerald kızı Mary ile ilk konuştuğunda anlaşılmıştı. Gerald karısının ölümünden sonra Kansas'a taşınmayı planlamıştı ancak sonraki günlerde ona taşınmaktan vazgeçtiğini ve yerinde kalacağını söyledi. Telefon görüşmelerinde kızına Deniz ile kalacağım demişti. Mary'nin ilk sorusu Deniz kim oldu?
San Diego'daki araştırmacılara göre Goodwin'in hareketlerinden endişe duyan bir komşu Gerald'ın evine gitti ve kapıyı açan Goodwin'e kendisinin yaşlılara verilen sağlık hizmeti üzerine geldiğini ve Gerald'la konuşmak istediğini söyledi. Ama Goodwin buna izin vermemişti. Tartışma sesleri Gerald'a kadar gitti ve Gerald kapının yanına gelmişti. Sonunda Gerald komşusuyla bir araya gelmişti ancak onunla konuşmayı reddederek içeriye geri döndü. Ortada herhangi bir delil olmadığı için zaten soruşturmada kapatılmıştı. Ama 20 Ekim 2010'da Gerald telefondan bir vitamin siparişi vermişti. Mahkeme belgelerine göre bu ondan alınan son bilgiydi. Komşuları artık Goodwin'in evdeki tüm elektronik eşyaları kaldırdığını ve Gerald'a bilgisayar kullanmasını yasakladığını söylüyor. Gerald'ın ortadan kaybolmasının ardından Goodwin hemen Gerald'ın evini satılığa çıkardı ve kısa bir süre sonra 381 bin dolara sattı. Ayrıca öldükten sonra miras bıraktığı 143 bin doların ortak hesabına aktarılmasını talep etti. Bu paralarla San Diego ve çevresinde 3 kiralık mülk satın aldı. Soran insanlara ise bu paranın babasından miras kaldığını söyledi. Polis merkezi Gerald'ın ortadan kaybolmasını izleyen günlerde ailesine defalarca ulaşmaya çalıştı ama asla geri dönüş alamamışlardı. Mahkeme kayıtlarına göre Goodwin'in Carmen adında bir erkekle Las Vegas'ta olduğunu, polisle ya da ailesiyle konuşmak istemediğini söylediğini belirtti. Carmen genç bir adamdı. Goodwin yaşlı adamlardan çaldığı paralarla kendisine küçük bir erkek arkadaş satın almıştı. Carmen, Gerald'ın cep telefonunu kullanarak ailesini aramış ve "Gary ile ben Las Vegas'ta evlendik. Bundan sonra bizi aramayın" deyip telefonu aile üyelerinin yüzüne kapatmıştı. Olayı araştıran polislerin yayınladığı belgelere göre Carmen telefon görüşmesi yapmak için 20 dolar ödeme alan Goodwin'in yakın bir arkadaşıydı. Yani Goodwin planı devreye sokmuştu. Daha sonra Goodwin muhtemelen Gerald'ın cep telefonunu yok etmişti. Mary babasına ne olduğunu öğrenmek istiyor ve bunun için özel bir dedektif tutuyor. Dedektif olayın iç yüzünü araştırmak için 2010 Eylül ayında çalışmalara başlamıştı. Mary babasının nerede olduğunu sorduğunda Goodwin ona Meksika'da tatil yaptığını söyledi ama ailesi ve arkadaşları Gerald'ın hiçbir zaman Meksika'ya gitmek istemediğini, hatta neredeyse oradan nefret ettiğini söyledi. Tahmin edilen adreslere Gerald'ı bulmak için polisler gitti ama bu girişimler de başarısızlıkla sonuçlandı. Polis Goodwin'e Gerald'ın nerede olduğunu sorduğunda önceki yalanlarını ikiye katlayacak detaylı açıklamalar yapıyordu ama hikayesi polislerde şüphe uyandırmıştı.
Polisler Gerald'ın ortadan kayboluşunu araştırmaya başladı ve Goodwin'in işlemlerinde kullandığı cep telefonu verilerini ortaya çıkararak ulaşmıştı. 12 Temmuz 2012'de Goodwin tutuklandı ve büyük hırsızlık, zimmete para geçirme, sahtecilik ve sahte belgeleri dosyalamakla suçlandı. Dava sürecinde oğluyla birlikte kapsamlı bir Avrupa tatili planı yaptığı öğrenildi ama kendisine yurt dışı yasağı konulmuş ve sonrasında havaalanında yakalanmıştı. Mahkeme bu olanlardan sonra suçlamalarını birinci derecede cinayet içerecek şeklinde değiştirdiğinde kendisi gözyaşlarına boğulmuştu ve eski kocasına onu buldular mı diye sordu. Goodwin'in davası Ağustos 2014'ün sonlarında başladı ve Ekim'in başına kadar sürdü. 4 ay süren tartışmaların sonucunda jüri ona birinci derecede cinayetten ve maddi kazanç için özel hayatı yok sayma suçlarından tahliye affından faydalanma imkanı olmayan müebbet hapis cezası verdi. Günümüze geldiğimizde ise Gerald'ın hala nasıl öldürüldüğü ve bedeninin nerede olduğu aydınlatılmış değil. Bir dosyanın daha sonuna geldik. Dosyayı araştırırken birkaç benzer vakaya denk geldim ve yurt dışında orta yaşlı olan kadınların zengin yaşlı adamlardan para koparmak için neler yapabildiğini görünce gerçekten şok oldum. Birkaç hafta sonra benzer bir dosya anlatacağım ve neredeyse bir seri katil kadar vahşi kadınlarla karşı karşıya kalan savunmasız yaşlı adamların üzücü hikayelerine değineceğim. Tabii bir sonraki videoları kaçırmamak için zile tıklamayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Ben Gadget. Geri geleceğim.